Evet, merhabalar. Bugün motivasyonu konuşmak isteyeceğim. Aslında motivasyonla ilgili doğru bilinen yanlışları ve disiplin kavramını aslında konuşmak isteyeceğim. Çünkü kişisel gelişimde o kadar çok motivasyon kuramları, daha doğrusu kuram da değil. beş adımda motivasyonunuzu nasıl sağlayabilirsiniz? Nasıl hemen spora adapte olursunuz? Nasıl başarılı olursunuz diye o kadar çok video var ki. E peki nedir bu motivasyon? Şimdi motivasyon bizi güdüleyen şeydir. Tabii ki de gerekir. Ama motivasyon genellikle bizim koyduğumuz hedeflerle alakalı bir süreçtir. E peki o hedefe biz her gün hemen o hedefe ulaşarak mı gitmeliyiz? Mesela örnek veriyorum, kilo vermek istiyorum veya kas yapmak istiyorum veya bir işte başarılı olmak istiyorum, uzmanlaşmak istiyorum. Sürekli o motivasyonu sağlayabilir miyiz? O motivasyonu sürekli diri tutabilir miyiz? Aslında bu sorunun cevabı hayır. Motivasyonun yanı sıra disiplin gerekmektedir. Genellikle başarılı olan işte futbol takımlarına, başarılı olan insanlara kolektif veya bireysel anlamda baktığımız zaman genellikle disiplinle bir şeyleri götürdüğü görülür. Yani aslına bakacak olursak sadece en yukarıdakini hedeflemek değil, aynı zamanda her haftaki maça, yani aslında en alt basamağı, ikinci basamağı, üçüncü basamağı hep final gibi görmek gerekiyor hayatımıza. Yani bu ne demek? Örnek veriyorum, diyelim ki sınav kaygımız var. E, çocuğumun motivasyonu yok diye aile getiriyor. Aslında bunu motivasyon yok gibi değerlendirmemek lazım. Çocuğumuzun disiplini yok. E son sene çalışsına bırakırsak zaten olmaz açıkçası. Bu disiplini biz, hatta disiplin genellikle ilkokul dönemine kadar verilir. Yani o dönemlerde en fazla törpebiliriz. Ondan sonra çok zordur. O açıdan da anne babaların örnek olması gerekiyor. Biz bu disiplinleri de sağlarken açıkçası hep böyle adım adım gitmeliyiz diye düşünüyorum. Ee, çok görüyorum. Yani işte e, umutlanın, hemen secret, sır, hemen böyle bir harekete geçin ya da düşünün, düşünmek de çok iyidir. Sadece bunlar yeterli olmaz. Bir defa harekete geçtim. E hadi bir defa da başka bir şey için harekete geçtim. Bir defa da başka bir şey için harekete, harekete geçtim. Siz bir işin sonunu aslında getiremezseniz maalesef ki aslında öğrenilmiş çaresizlik yaşayacaksınız. Öğrenilmiş çaresizlik yaşadığınızda da bu depresyona dönecektir ve sonrasında o işi bir daha hiç yapamayacaksınızdır. Yani örnek vermek gerekirse bizim alanımızda da mesela hemen bir şeyler olmuyoruz, hemen bu danışanı almıyoruz, hemen bu koltuğa geçmiyoruz, hemen bu klinik sorunlar üzerine çalışmıyoruz, birçok eğitimden geçiyoruz. Örnek vermek gerekirse. Ama hemen bir şeyler olsun dediğimizde olmadığında bir daha bu adımı da atamıyoruz. Hani o açıdan da adımları atmak ve bırakmamak için belli bir disiplinde olmak gerekiyor. Ve aslında hem motivasyonumuzu diri tutmak ama aynı zamanda sadece ben bunu yapacağım. Küçük küçük örnek vermek gerekirse ben örnek veriyorum. Çok uzun yıllardır sporla uğraşıyorum. Ee, ben desem ki hemen şu kadar yağ vereceğim, hemen şu kadar kas yapacağım. Bu hemen olmaz. Ben bugün sabah sekizde dedim ki, e, buradan da bu arada Koç Ümit'e selamlar yolluyorum, personal trainer'ım. Ee, sabah yatağımdan çıkmak çok zor geldi. Yani o anda beni motive eden hiçbir şey yoktu açık söylemek gerekirse. Yani Yatağım sımsıcacık. Ben iki üç saat sonra seansıma başlayacağım açıkçası. Hiç çıkasım yok. Ne motive edecek ki? Beni sadece orada motive eden şey, aslında disipline eden şey sadece gitmem gerektiği. Bu benim rutinim. Yani ben sporumu orada rutinim olarak görmez isem, sadece gitmem gerekiyor gibi görmez iseydim o motivasyon beni o yataktan kaldırıp o salona adım attırmayacaktı. Ee, ve onu yapamasam, haftada üç dört kere gidemesem zaten e, hiçbir de verim alamam diye düşünüyorum. O açıdan o adımı atmamız gerekiyor ve o adımı çok fazla düşünmeden atmamız gerekiyor. Ee, geçenlerde de Instagram'da paylaştığım gibi, bu arada Instagram'da da beni takip edebilirsiniz İzmir Psikolog yazarak. Düşünme, eyleme geç diyorum ama tabii ki belli, belli bir disiplinde sağlayarak çok kısa böyle bir video çekmek istedim. Tam istediğimiz motivasyon videosu gibi olmasa da disiplinde ön plana çıkarmak istedim. Kendinize iyi bakın.